Tarih 1974. Ravenwood evinin koridorları Delon ailesinin kahkahalarıyla çınlıyordu. Ancak o gece kahkahaların yerini çığlıklar, mutluluğun yerini ise tarif edilemez bir dehşet aldı. Marcus Delon bilinmeyen bir nedenle ailesine saldırdı ve o gece evde tam 6 kişi hayatını kaybetti. Bu olay Ravenwood evinin kanlı tarihinin sadece başlangıcıydı. Polis soruşturması tamamlandığında ev mühürlendi ve sessizliğe büründü. Ama bu sessizlik sadece dışarıdan bakanlar içindi. Mahalle sakinleri evin içinden gelen fısıltılar, ağlama sesleri ve açıklanamayan gürültüler duymaya başladı. Kimse o eve yaklaşmaya cesaret edemiyordu. Çocuklar evin önünden geçerken adımlarını hızlandırıyor, yetişkinler ise perdelerin ardından endişeyle bakıyordu. Ravenwood artık sadece bir ev değil, mahallenin ortak kabusuydu. Yıllar geçtikçe bu hikayeler birer şehir efsanesine dönüştü. Gece çöktüğünde Ravenwood evinin laneti daha da belirginleşiyordu. Yoldan geçenler evin pencerelerinde gezinen gölgeler gördüklerini iddia ettiler. Bu gölgeler insana benzemiyordu. Uzun, çarpık ve ürkütücüydüler. Sanki evin duvarları o korkunç gecenin acısını içine hapsetmişti. Daha da tuhafı, yıllardır elektriği kesik olan evin ışıkları rastgele zamanlarda yanıp sönüyordu. Kimi zaman tek bir odada zayıf bir ışık beliriyor, kimi zaman ise tüm ev bir anlığına aydınlanıp tekrar karanlığa gömülüyordu. Acaba bu ışıklar o gece yaşanan dehşetin bir yansıması mıydı? Yoksa evin yeni ve görünmez sakinleri varlıklarını mı belli etmeye çalışıyordu? Ravenwood'un sırları hala o karanlık pencerelerin ardında gizli. Bu tür gizemli ve ürkütücü hikayeleri seviyorsanız daha fazlası için kanalımı takip etmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.